Bu soruda Okan Samet'in yaşındayken Ali yirmi bir yaşındaydı. O zaman Okan, Samet, Ali diye üç başlık atıyoruz. X, Y, Z diyoruz. Okan Samet'in yaşındayken Ali yirmi bir yaşındaydı. O zaman yorumumuz bu. Okan Samet'in yaşındayken geriye gidiyoruz. Ne kadar? X eksi Y yıl. O zaman burada da X eksi Y yıl geriye, burada da X eksi Y yıl geriye gittik. O zaman Z eksi X eksi Y eşitmiş yirmi bir. Bir daha atıyorum ikinci cümle için X artı Y artı Z'de Samet Ali'nin yaşındayken, Samet Z yaşındayken Okan on beş yaşındaymış. O zaman ne kadar geriye gittik? Y eksi Z. Burada da Y eksi Z geriye gidiyoruz. X eksi Y eksi Z eşittir on beş. Bulduğumuz şu iki cümleyi birleştirirsek Z eksi X artı Y eşittir yirmi bir. X eksi Y artı Z eşittir on beş. Taraf tarafa topladığımızda bize kimi sormuştu? Ali'yi sormuştu. Ali Z'dir. Zaten dikkat ederseniz Y'ler gidiyor. X'ler gidiyor. iki Z kalıyor. iki Z eşittir otuz altı. Z eşittir on sekizdir.